Evet, şimdi de Satınur'un burun ve yüzüyle ilgili işlemler için ameliyata başlıyorum. İlk etapta memesini büyüttüm. Arkasından karnın bölgesinden yağ aldım. Bunu yüzde kullanacağım. Bununla beraber Alper Hocam ameliyata girip aynı ameliyat esnasında Satınur'un ayağıyla ilgili problemi çözdü. Ve şimdi de hem burnunu yapacağım, aynı zamanda da yüzüyle ilgili yapmak istediğimiz, düşündüğümüz ameliyat öncesi planladığımız işlemi gerçekleştireceğiz. Burada Satınur'un burnunda gerçekten ciddi anlamda bir kemer problemi vardı. Aynı zamanda geniş bir burun kemik yapısı söz konusu. Biraz yüzüne göre hafif de olsa uzun. Bütün bunları düzelttiğimizde doğal, yüzüne yakışır bir şekilde çevresinde kimsenin estetik olduğunu anlamayacağı bir görüntüye gelecek. Ameliyata birazdan başlayacağım. Şu anda anestezi ekibinin yapmış olduğu işlemleri bekliyoruz. Bu da zor bir uygulama değil. Aynı zamanda dudağıyla ilgili de bir takım çalışmalar yapmak istiyorum. Yani dudağını hafif de olsa bir dolgunlaştırmak bu istediğim yine işlemlerden. Görüntüde daha önceden çekmiş olduğum resimlerini bilgisayarda direkt karşımda görme şansım var. Bu şekilde burun üzerindeki o kemerli olan kısmı alacağım. Aynı zamanda yüzünün elmacık kemiklerinin olduğu kısım bir miktarda olsa çökük duruyordu. Yani elmacık kemiklerini biraz daha dolgun yapmak istiyorum. Yine alttan olan görüntüye baktığımız zaman burun delikleri arasında bir asimetri var. Yine elmacık kemiklerinde sol tarafa göre sağ taraf biraz daha düşük gözüküyor. Bütün bunlar gerçekleştiğinde onun yüzüne yakışır, çok daha hoş, çok daha güzel bir görüntüye ulaşmış olacağız. Ve şimdi de başlayacağım. Hakikaten zor bir burun değil. Nefes almayla ilgili problemini de bu arada çözmek gerekiyordu. İlk etapta burun yapısıyla ilgili burun içindeki burun etlerini küçülttüm. Şimdi birazdan da içerideki bütün eğrilikleri düzeltip onun yüzüne yakışır hem de fonksiyonel anlamda en iyi sonuca ulaşabiliriz. Biz ameliyata başlamadan önce hastamızın yine burundaki oluşabilecek kanamayı engellemek için hastanın burnunu birazcık şişirdik. Daha doğrusu bir ilaç verdik. Bu ilaçla onun kanamasını azaltmış olacak. Aynı zamanda tansiyonu düşürerek de düşük tansiyonda kanamadan kansız bir şekilde bir ameliyat gerçekleştireceğiz. Ve böylelikle çok daha efektif, daha hızlı iyileşen, fazla morarmayan, fazla şişmeyen bir sonuca ulaşıp en kısa zamanda hastamızı sosyal hayatına yeniden döndüreceğiz. Evet arkadaşlar, hazır mıyız şimdi?
Evet hocam, başlayabiliriz.
Başlayabilir miyiz? Lokal süremiz ne kadar oldu?
Birkaç sene 15 dakika 10, 15.
15 dakika oldu. Evet.